İyi akşamlar diliyorum. Videoyu lütfen öğrencilerimizle beraber dinlersek sayın velilerimiz çok memnun olurum. Kısa bir bilgilendirmede bulunacağım. Bugün öğrencilerimizle beraber çalışmalarımızın bir bölümünde deneme sınavlarından da söz açıldı. Deneme sınavlarıyla ilgili uyarılarda bulundum. Kızdım öğrencilerimize. Hatta birkaç velimiz öğrencilerimizin eve geldiğinde canını sıkıldığını, ağladığını söyledi. Buna da memnun oldum. Çünkü şöyle ifade edeyim, meslekteki hani kıdem itibariyle artık yüzlerle değil binlerle ifade edebilirim tanıdığım, diyalog kurduğum öğrencileri, sınava hazırladığımız öğrencileri. Bugüne kadar bir tek öğrenciye dahi sınavı başarısız diye kızmışlığım yoktur. Hiçbir öğrenciye başarısız olduğu için, yapamadığı için, sonuçlar kötü olduğu için kızmadık, kızılmaz da zaten. Ama neye kızılır? Başarmak için mücadele etmemeye kızılır. Başarmak için görevini yerine getirmemeye kızılır. Başarısızlığı kabullenmeye kızılır. Benim kızdığım noktada odur. Çünkü öğrencilerimize baktığım zaman sanki dün sınava girilmemiş, sınavda kötü bir netice elde edilmemiş gibi hal ve hareketler içerisinde bulunuyorlar. Böyle olmaması gerekiyor. Dertlenilmesi gerekiyor. Var olan durum ciddi, sınav kötü geçmiş, çalışmalarımın karşılığını alamamışım, düzeltmem gereken bir sorun var şeklinde olaya yaklaşılması gerekiyor. Bunları hatırlattım öğrencilerimize. Bu minval üzere öğrencilerimizin biraz kalplerini kırmaya çalıştım. Bunu kasten yaptım. Çünkü neden? Bir deneme, iki deneme, üç deneme bu şekilde devam ederse kötü gidiyor ve kötü gidebilir ama dertlenmiyor, umursamıyor ve kabulleniyor. Bu artık sıradanlaşır ve şu oluşacak, artık diyecek ki ben zaten yapamıyorum, ben zaten başaramıyorum. Bu şekilde bir yakıştırmayı, yaftalamayı kendisine yapacak öğrenci ve bu özgüven kırıklığını tamir etmek imkansıza yakın olacaktır bundan sonra. O raddeye gelinmemesi gerekiyor. O duruma düşülmemesi gerekiyor. Bu evreye doğru giden arkadaşlarımız var. O nedenle biraz sert bir biçimde yollarını tıkamak istedim. Gittikleri yolun yol olmadığını, mutlaka silkelenip kendilerine gelmeleri gerektiğini onlara hatırlattım. Bir kez daha hatırlatıyorum. Ama tabii işi sadece lafta bırakmayacağız. Şöyle bir uygulama yaptık öğrencilerimizle bugün kendilerine söyledik. Deneme sınavlarını alacaklar. Deneme sınavlarındaki bütün yanlışlarını aslında bu zaten yapılması gereken şey. Sene başından beri söylüyoruz ama bugün uygulamalı olarak öğrencilerimize anlattım tekrar. Deneme sınavları tekrar inceleniyor, yanlışlara bakılıyor ve yanlışlar öğreniliyor. Yarın gelip bana anlatacaksınız dedim. Hangi yanlış yaptığın soruyu sorarsam bana hocam bu soru şu şekilde çözülüyor, bu sorudaki çözüm yolu budur şeklinde bana izah edecek. Bana öğreterek anlatmasını istedim öğrencimizden. Ama daha sonra hani şu şekilde bunu değiştiriyorum. Bugün Özel dersi gören arkadaşlarımız oldu. Yarın var, öbürsü gün var ve Cuma'ya kadar özel derslerde yapamadıkları sorular öğretmenlerimize sorulsun. Yapamadıkları sorular üzerinde daha fazla yoğunlaşılsın ve hafta sonu öğrencilerimizin tamamı, aslında bir iki tanesi çok kötü yapmamış ama olsun, onlar da dahil olmak üzere hepsini hafta sonu cumartesi günü saat 9'da kuruma bekliyorum. Normalde 10'u 10 geçe derslere başlıyor ama saat 9'da burada toplanacağız. Denemeleriyle beraber gelecekler. Denemedeki yanlış sorularını bizzat bana anlatacaklar. Matematiği de, feni de, Türkçeyi, bütün soruları bana, ben zaten hani matematiği, feni branş öğretmeni kadar anlamam. Bilmeyen bir kişiye kim anlatır? Öğrenmiş, bilen bir kişi anlatır. Bilip bilmediklerini ben oradan öğrencilerimizden yoklamasını yapacağım. Her öğrencimi bekliyorum. Her öğrencimi eksiğini tamamlamış, denemedeki bütün soruları anlamış, hiçbir bilgi eksikliği kalmayacak bir biçimde yanımda görmek istiyorum. Yarın demiştim öğrencilerimize, düzeltiyorum. Yarın değil, cumartesi günü saat 9'da hepsini bekliyorum. Hepsini gözlerinden öpüyorum. Onları seviyoruz. Sevdiğimiz için sıkıştırıyoruz. Sevdiğimiz için yanlış yola doğru koşar adım gittiklerinde yapma, burası çıkmaz sokak, lütfen yolunu değiştir diye kibar kibar, bazen de kibarlıktan anlamadıklarında onları biraz sarsıcı kelimelerle uyarıyoruz. Yanlışımız oluyorsa, dilimiz sürçüyorsa da affola ama niyetimizden kimse kuşku duymasın lütfen. Hayırlı akşamlar efendim.